En çok ilgi görülen ülkelerden bir tanesi de Çin Halk Cumhuriyeti. Çünkü çok farklı bir kültür, çok değişik bir kültürleri var. Çinlilerde de kesinlikle kucaklamak, sarılmak, sırtına vurmak gibi şeylerin kesinlikle kaçınılması gereken bir ülkedir. Bunu ben sadece Çin için değil, genellikle Uzak Doğu, Çin, Kore, Japonya için de rahatlıkla söyleyebilirim. Bu ülkelerde bu tür yani bizim samimiyet gösterisi dediğimiz davranışlardan kesinlikle ama kesinlikle kaçınılması gerekir. Çinliler yakın zamana kadar el sıkışma yerine eğilerek selamlamayı tercih ederlerdi ama artık onlar da modern dünyanın kurallarına uydular. El sıkışılabiliyor Çinlilerle. Çin'de dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi de kesinlikle bu Japonya ve Kore için de geçerli. Burun silmek herkesin içerisinde, yani ortak kalabalık bir yerde burun silmek ve <laughs> mendili de tekrar cebe koymak son derece kaba bir davranış olarak görülür. Yani Uzak Doğu'yla iş yapan insanların gerçekten dikkat etmeleri gerekir. Ayıp olarak da değerlendirir. Kaba ve ayıp bir davranış olarak kabul edilebilir. Burun silmek için genellikle kalkılıp salondan çıkılıp tuvalete gidilmesi gerekir onların inancına göre. Uzak Doğu'da yine Çin ve Kore, daha doğrusu bütün Uzak Doğu'da geçerli olan bir kural vardır. Asla ve asla hiçbir zaman bir şeyi parmağınızla işaret ederek hele hele bir insanı asla ve asla göstermeyin. Çünkü Çinliler genellikle Uzak Doğular, Japonlar, Koreliler elleriyle işaret ederler. Ellerini göstererek işaret ederler. Onun için Uzak Doğu'da bu tür unsurlara, konulara çok daha fazla dikkat edilmesi gerekir. Bir de görgü kurallarımıza biraz ters olsa da Japonya'da, Kore'de, Çin'de özellikle yemekte aşırı bir şekilde höpürdetme, şapırdatma bunlar son derece normal kabul edilen davranışlardır. Hatta yemeğin lezzetli olduğunun da bir işareti olarak görülür. Çinlilerde de yine kesinlikle kesici el aleti veya kesici bir eşyanın hediye edilmemesi gerekir. Şemsiye ve ölümü hatırlattığı için de çalar saat kesinlikle hediye edilmez Çinlilerde. Yine Doğu toplumlarında hep söylüyoruz, üstüne basa basa söylüyoruz. Hayır demek gerçekten büyük nezaketsizliktir. Bir Japon, bir Çinli yani size önerinizi kabul etmeyecek olsa bile hayır demez. Yine bakarız ya da ilgileniriz gibi yuvarlak cümlelerle geçiştirilir. Çünkü hayır demek gerçekten nezaketsizlik olarak kabul edilir.